Yüzyılın buluşmasında şu an yanımızda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Kuzey Ren-Vestfalya Bölge Temsilciliği Başkanı sevgili Selahattin Göktürk dedemiz var. Kendisi de aynı zamanda bu buluşmaya Şık Ahmet Dede ocağına mensup biri olarak hem bölge yönetim başkanı hem de o ocağa mensup biri olarak katıldı. Sevgili dedem, bugünkü bu 3 gün sürecek bir buluşma bu biliyorsunuz, toplantı ve bugün ilk günüydü. Yaklaşık 6-7 saatlikte sürüyor. Bu 6-7 saate bu buluşmayla ilgili bize değerlendirir misiniz? Buluşmadan memnun musunuz daha doğrusu?
Eyvallah, gül cemallere aşk ile diyorum. Her şeyden önce bu buluşmaya ev sahipliği yapan Wiesloch Cemevimiz olmak üzere onların başkanı nezdinde bütün emekçilerine yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu buluşmayı organize eden Almanya Alevi Birlikleri İnanç Kurulu'na sevgili Celal Keykubat Dede nezdinde teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Çünkü gerçekten bu buluşmaya Alevilerin ihtiyacı vardı. Neden? Özellikle de inanç hizmetleri yürüten anaların, dedelerin, pirlerin, mürşitlerin bilimden gitmeyen yolun sonu karanlıktır diyen yüce pirin yoluna bağlı kalarak bilim insanlarını getirip burada hem örgütsel bazda hem de inançsal bazda kafa yormaları ve insanları aydınlatmaları kadar güzel bir şey yok. Şöyle ki bu 6 saati değerlendirecek olacak olursak insan kendisi pir, dede, ana ne olursa olsun eğer aydınlanmasa aydınlatamaz. O boyutuyla da buraya gelen ocakzadelerin kendilerini aydınlatmaları açısından çok önemsiyorum. Bizim gerçekten böyle bu tür bilimsel çalışmalara yönelmemiz lazım. Özellikle pir talip örgütlenmesi olan Alevi inancında pir talip ilişkileri nasıl olur? Yolumuz üzerinde oynanan oyunlar, asimilasyon çarklarını nasıl kırarız? İşte biz işin özünü, gerçeğini bilim adamlarından öğrenerek bu yolun, bu inancın nasıl, nereden nereye geldiğini kendi tarihimizde yüzleşerek öğrenme şansımız oldu. O bakımdan çok kıymetli buluyorum. Yeterli mi? Yeterli olmayabilir ama bir yerden başlamak bitirmenin yarısıdır diye düşünüyorum. Böyle bir girişimde bulunup gerçekten İnanç Kurulu'nun böyle bir hizmette bulunması bizler için çok önemli, çok önemsiyorum. Emek veren, katkı sunan bütün canlara da yürekten teşekkür etmek istiyorum. Bu arada sizlere de bu hizmetinizden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah dedim. Şeyi soralım biz, Türkiye'yi sorayım dedi. Bir daha oraya gireyim. Tamam.
Sevgili dedem, şunu da size sormak istiyorum. Evet, bugünkü buluşma güzel de bir buluşmaydı. Gelenekselin yanında aynı zamanda akademik bir yönü de vardı. Yani sizin de belirttiğiniz üzere bu buluşmaya dedeler, analar, pirlerin yanında bilim insanları da çağrılmış, akademisyenler de vardı. Onlar da sunumlarını yaptılar. Bu yönden çok önemliydi. İsterseniz biraz da Türkiye'ye gidelim.
Eyvallah.
Son dönem biliyorsunuz AKP politikaları Aleviler üzerinde dolaşıyor. En son, yani yaklaşık en son derken 1-2 senedir cemevleri geziliyor. İçişleri Bakanlığı nezdinde 1585 cemevi gezilmiş. Talepler karşılanıyor diyor AKP ama bu talepler tabii ki Alevilerin istediği o 5 maddeye geçmeyen talepler değil. Eşya, maddesel anlamda, yani eşit yurttaşlık talepleri kesinlikle değil. Böyle bir politikalar var. Tayyip Erdoğan'ın aynı zamanda Hüseyin Gazi Cemevi'ne kendi dayatmasıyla gitmesi var. Orada kendine göre dizayn etmesi var. Hacı Bektaş'ta kendilerine ait bir alternatif çalıştay yapmaları var ve önümüzdeki dönemde de Cumhurbaşkanı Şahkulu'na gidecek. Biraz da bu AKP'nin yapmış olduğu Alevileri asimile etme noktasındaki bu panellere değinelim. Paneller yapıyorlar, çalıştaylar yapıyorlar. Bu çalışmalara değinelim daha doğrusu.
Ya bunu özellikle Türkiye boyutuyla baktığımız zaman Alevilerin özellikle bu geçtiğimiz 100 yıl, Cumhuriyeti kapsayan 100 yıl içerisinde gerçek anlamda talepleri belli. Ve şimdiye kadar hiçbir siyasi yapılanma, hiçbir iktidar, hiçbir devlet yapısı Alevilerin bu taleplerini ciddiye almadı. Almadığı gibi mümkün mertebe bu taleplerden uzaklaşması için manipülasyonlar yapmaya başladılar. Alevilerin şöyle bir talebi yok. Alevilerin yani kendi cemevleri için sadece fatura ödemekle, sadece 2 torba çimento, efendim 1 ton demir diye bir dertleri yok. Bunlar Alevilerin talepleri değil. Alevilerin talepleri eşit yurttaşlık temelinde eşit sayılabilecek bütün inançların karşısında devletin kör olacağı, tarafsız olacağı, bütün inançlara eşit mesafede kalması gereken talepler var. Alevilerin talepleri kendi dergahlarını istiyorlar. Hangi dergahımızı bize teslim ettiler? Üstelik dergahlarımıza müşteri gibi gidiyoruz hala.
Turist gibi giriyoruz, para ödeyerek, evet.
Turist gibi gidiyoruz aynen. Artı Alevilerin bir diğer talebi zorunlu din derslerinin kalkmasını istiyor Aleviler.
Kaldırılması.
Çünkü zorunlu din dersi aynı zamanda hiç inanmayanları da bu işe mecbur koşmuş oluyor.
Kapsıyor.
O boyutuyla Alevilerin hiçbir talebi yerine getirilmemiş. Bunlar Osmanlı'da oyun bitmez dediğimiz gibi oyunun bir diğer yönü.
Devamı
Buzdağının görünmeyen tarafı var. Oradan bakmak lazım aslında. Şimdi bir Alevi kurumuna gideceksiniz. O Alevi kurumundaki Sizi davet eden yahut da zorla kendinizi davet ettirdiğiniz oradaki yetkililere Alevi sembollerini aşağıya indirip Alevilikle ilgisi olmayan semboller asacaksınız.
Dayatmada bulunacaksınız.
Ya dayatmada bulunacaksınız. Halbuki bizim kutsallarımız inancımızdan dolayı her zaman başımızın üstündedir. Herkesten kutsaldır. Yol da cümleden uludur. Onun için bu yolu birilerinin hoşuna gitsin diye bu yolun değerleriyle biz ayrışamayız. Bu yolun değerleri de bizim mevcut cemevlerimizle bir bütünsellik teşkil eder. O boyutuyla burada aslında siyasete değil de bence biraz da bu siyasetçileri bu kadar bu duruma getiren bizim yöneticilerimize söylemek lazım. Cemevi yöneticilerine özellikle. Onların böyle bir hakları yok. Onlar şöyle bir dönsün baksınlar. Ecdatları, dedeleri, ataları bu yol uğruna bedeller ödemişler. Yani en azından vicdanı olarak vicdanlarını sızlaması gerekiyor.
Sevgili dedem, AKP'nin bu politikalarında boşa çıkaran Alevi kurumları var. Biliyorsunuz bu Alevi kurumları, 7 çatı kurumu bu. Bunun içinde Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu da var. Devamlı boşa çıkartan çalışmalar, hamleler yapıyor. Bunlardan en sonuncusu da 17-18 Eylül'de Hacı Bektaş'ta Aleviler Geleceği ve Dünü tartışıyor paneli vardı ve onun sonunda da bir bildirge çıkarıldı. Biraz da bu çalıştaydan bahsedin. Çalıştayı nasıl görüyorsunuz?
Ya iyi ki bu kurumlarımız var. Çünkü bu kurumlarımızın örgütlü bir arada olmaları, örgütsel olarak davranmaları bizim açımızdan çok önemli. Aksi takdirde eğer bu örgütlü bir aradalık olmasa mevcut siyasi yapılar egemen inancın, egemen kimliğin ve egemen kültürün dayattığı şeylerle bizi tarih sahnesinden silerler. Yeterli mi diyorsunuz? Değil ama bunun daha içi doldurularak daha kitlesel, bütün cemevleriyle, bilim adamlarıyla, cemevi yöneticileriyle, bütün kurum ve Alevi kurum yöneticileriyle birlikte daha kitleselleştirebiliriz bunu. Fakat bu atılım olarak yapılan ilk adım bu çalıştaylar, yani bizim örgütlerimizin başlatmış olduğu çalıştaylar bizim özümüzü yansıtır ne olursa olsun. Öbür türlü egemen siyasetin ve egemen kültürün, egemen inancın dayattığı çalıştaylar ve Alevi çalıştayı olamaz. Çünkü biz gördük masalara Alevilerin yani katillerini, daha doğrusu bizim katillerimizle bizi yok sayan, bizim gençlerimizi, bizim yol pirleri dediğimiz pirlerimizi katleden Anlayışın temsilcileriyle aynı masada oturtmaya çalıştılar.
Çağırdılar.
O boyutuyla biz Alevi kurumlar olarak kendi çalıştaylarımızı kendimiz yapmalıyız. Kendi yol haritamızı belirlemeliyiz ve bu yol haritamızda da ısrarcı olmalıyız. Bunu da bütün siyasi partilere de mevcut yönetimlere de dayatıp talep etmeliyiz.
Sunup dayatmamız.
Ya biz eşit yurttaş, o ülkenin yurttaşıysak o ülkenin yurttaşları da yasal olarak yurttaşlık haklarını kullanabilmeliler ve oradan kaynaklı olarak da devletin bize böyle sanki hediye ediyormuş gibi lütufta bulunmasını biz istemiyoruz.
Lütufta bulunuyormuş gibi.
Bu bizim yurttaşlık hakkımız. Onun için de eşit yurttaşlık temelinde bu haklarımızı için mücadele etmek, bir araya gelmek bizler için çok önemli. O boyutuyla da Pir'in huzurunda böyle bir şeyin yapılması bizler için çok önemli. Ben de çok önemli buluyorum. Hatta bunu geliştirip daha da kitleselleştirmeden de yanayım diyorum.
Eyvallah.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için.
Eyvallah.
Sağ olasın.